Merhaba sevgili arkadaşlar. Begem Akademi'nin ABT Soru Bankası kitabında yer alan bir soruyu çözeceğiz. Şimdi soruda diyor aşıklardan hangisi bu parçada tanıtılan şaire ait bir eserdir? Divanı ile başından geçen olayları anlatan şair daha çok saz şairi olmak kaygısı gütmüştür. Ancak yine de adını sayısı az olan heceyle söylenmiş koşmaları ve destanları yaşatmaktadır. Şimdi ismini yaşatan az sayıdaki heceyle söylenmiş şiirlerinden bahsediyor. Yani demek ki aruzu daha fazla kullanmış. Şimdi şıklara bakalım. Deyişler kimin? Aşık Veysel'in. Aşık Veysel heceyle yazmış. Geç. Sergüzeştname kimin? Zihninin, Bayburtlu Zihninin. Bayburtlu Zihninin evet heceyle yazılmış şiirleri azdır. Aruzla yazılmış şiirleri fazladır. Bu olabilir. Şairname kimin eseri? Aşık Ömer'in eseri hem heceyle hem aruzla yazmıştır. Doğru. Dolapname zaten olamaz. Birçok bu dolapname var. Olamaz. Genç Osman Destanı Kayıkçı Kul Mustafa'nın heceyle yazmış. Geç. Hem heceyle hem aruzla yazanı bulacağız. Şairname ve Sergüzeştname. Ancak yine de adını sayısı az olan heceyle söylenmiş koşmaları ve destanları yatmaktadır. Divanında bütün şiirinin bütün işte şekilleriyle yazılmış şiirler vardır. Usta bir taşlamacı olan şair, o zaman Aşık Ömer taşlamacı değildi. Gitti, o zaman cevap Sergüzeştname olacak. Bu tür eserlerinde yer yer açık saçık sözlere ve kaba küfürlere de başvurur. Ayrıca şair sağlığında divan tertip ederek bunu saraya sunan ender halk şairlerindendir. Bayburtlu Zihni divana şiir sunan halk şairlerinden. O dönemde halk şairlerinin divana şiir sunması ender görülen bir olaydı. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.